Hoş geldin beyim, hoş geldin. Ben de böyle yardım derneklerine, Kızılay'a falan böyle işte erzak gönderiyorum. İşte insanlığa böyle bir katkım olsun istiyorum yani. Yardıma bu kadar muhtaç insan varken içim rahat etmiyor. Gözüme uyku girmiyor vallahi. Yoksa hepimiz böyle yardımlaşmazsak insanlığın hali ne olur değil mi? Ben olmasam kim bilir ne yapacak o insanlar değil mi? Ne yapalım biz de karınca kararınca. Devam et kaptan, devam et. Hemen ulaştır yerine. Ezan mı okunuyor? Müsaadenizle ben bir camiye kadar gidip geleceğim. Buyurun siz oturun çay için bir şey.
Bu saatte ne ezanı ya?
Zam, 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 zam. Ne bu ya? Her dakika her şeye zam ya.
Ne zaman değil ki zaten.
Hiç.
Kapıyı açamaz olduk artık.
Heh, tahi ağzını öpeyim ya. Ağzını öpeyim dediğim yani öpmeyeyim de ağzını yiyeyim de değil. Bal yesin, ağzın bal yesin manasında çok güzel söyledin ya. Yani arkada dünya yaşanır. Her dakika kavga, gürültü, itiş, kakış, savaş, salgın. Yani insan diyor ki bazen öleyim ya. Ya ben öleyim ya. Öleyim yaşamayayım.
Öyle, öyle, öyle.
Değil mi? Ölsene.
Ne?
Ölsene. Ölsene. Bizim için ölsene.
Bir git kardeşim sen manyak mısın nesin ya?
Bir kere öl, bir daha ölme. Ne oldu? Ne oldu? Atıp tutuyordun. Ne oldu? Ne oldu? Hemen kaçarsın tabii. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu oğlum? Herkes görüyor mu ya? He?
Eylül, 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 Eylül.
Yavuz.
Hemen, hemen, hemen gitmemiz lazım.
Nereye?
Hemen çok uzaklara. Ölümün bile bizi bulamayacağı bir yere gidiyoruz. Hemen gitmemiz lazım.
Ben seninle bir yere gelmiyorum Yavuz.
Neden sebep?
Ya bir de sebep diye soruyorsun Yavuz ya. Dün öyle kafeden çekip giderken iyiydi. İstediğin zaman çek git. Ondan sonra istediğin zaman gel hadi gidelim. İyi vallahi.
Ya Allah aşkına tribine bandığımın yarim. Bırak triplerini sonra yaparsın ya. Bizim hemen bir an evvel topuklamamız lazım. Bir topuklayalım, uzaklaşalım. Ondan sonra sen istediğin kadar bir laf edersem adam değilim ya. O kadar şeyim ya, hazırım.
He.
Hadi.
Şimdi de tripli oldun değil mi? Hem suçlu hem güçlü ya. Çekil Yavuz, gidiyorum ben ya.
Ya lütfen ya Eylül ya. Aa.
Bak Yavuz.
Hah.
Bu kitabı okumadan, şöyle güzel bir de özür konuşması yapmadan benim karşıma çıkma.
Ya ama ya bu neymiş? Ben öleyim daha iyi. Ben bu kitabı okuyacağıma öleyim daha iyi yani. Ben öleyim daha iyi ya.
Mecnun, burada mısın? Mecnun.
Ha? Ya anlat sen ya. Ben dinlemedeyim ben şu anda.
Ha, dinlemeye aldın yani sen kendini. Ben yarım saattir burada sana sıkıntılarımdan bahsediyorum. Sana kırgın olduğumu söylüyorum. Tek söyleyeceğin şey bu mu? Mecnun.
Onu ne yapıyorsun artık, o kadar yapma ya. Çocuk gibi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Gerim gerim gerildim burada yemin ederim ya. Ne yapıyorsun çocuk gibi? Niçin yani?
Bu yaptığım sana çocukluk mu geliyor?
Ha nasıl?
Ne diyorsun Mecnun? Çocukluk mu yapıyorum yani?
Hayır ya, o açıdan demedim ben.
Bak Mecnun. Benimle mutlu değilsen o zaman ayrılalım.
Kiminle?
Ne kiminle?
Niye ya? Kafam biraz karışık benim sadece. Kafam çok başka bir yerde benim ya. Ondan sana şey yapamıyorum, yoğunlaşamıyorum ya. Çok affedersin.
Tamam, ben senin kafanın nerede olduğunu biliyorum zaten. Tamam.
Nerede benim kafam?
O zaman ben elimden geleni yaptım. Eğer olmuyorsa olmuyordur.
Çok teşekkürler ya.
Bunda daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Tamam. Madem öyle ben kalkıyorum.
Nereye kalkıyorsun ya? Nereye? Birlikte gitseydik ben bırakırım seni iş yerine.
Senin artık beni şirkete hiçbir zaman bırakmana gerek yok. Sen sadece bana böyle koli bul. Olur mu birkaç tane büyük olsun.
Koli mi bulayım? Ne yapacaksın? Koliyi ne yapacaksın? Koli. Ne yapıyorsun ya? Benim hayatıma mı kastın var senin? Ne pis adammışsın. Düş yakamdan. Düş yakamdan. Kaş göz işareti. Ölüm tehdidi altındayım ya. Yaşam güvencem yok şu anda. Kaş göz yapıyor ya. Ölüm bana kaş göz işareti yapıyor ya.